Sevgili gençler, herkese merhaba. Konu kazanım testi ile karşınızdayız. Bugün üç nolu testimizi çözeceğiz. Konusu ise arkadaşlar dünyanın şekli ve sonuçları. Dünyanın şekli ve sonuçları demişken arkadaşlar dünyamızın iki türlü şekli vardı. Dünyamız biliyorsunuz hem geoiddi arkadaşlar hem de küreseldi. Dolayısıyla bakın kısaca bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Şimdi geoidi şöyle bilelim. Dünyamızın arkadaşlar dünyamızın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin özel şekline biz geoid diyoruz. Bunun üç tane şifresi var arkadaşlar. Nedir hocam derseniz soruları yaparken aklınıza gelecektir mutlaka. Çap, çevre ve çekim arkadaşlar. Yani hocam ne demek istiyorsunuz derseniz. Şimdi gençler birincisi şu. Çap, ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapından büyük. Ekvatorun altı bin üç yüz yetmiş sekiz, kutupların ise altı bin üç yüz elli yedi. Yani arada e, arkadaşlar yirmi bir kilometrelik bir fark var çapta. Çevre ise şu ekvatorumuzun çevresi gençler. Şu ekvatorun çevresi gençler şu kutbun çevresinden nedir daha arkadaşlar kısa, şey özür dilerim uzun oluyor. Dolayısıyla çevre ifadesini duyarsanız yine bu aklınıza gelsin. Üçüncü olarak da çekim arkadaşlar. Yani ben kutba gidersem yer çekimi ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman gençler çap, çevre, çekim duyarsanız dünyanın geoid şekli aklınıza gelecek. Hocam peki geoid böyle de küresel ne dersiniz? Küresel de şu arkadaşlar. Dünyamız biliyorsunuz küresel. Yani dairesel bir forma sahip. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara gidildikçe artan ya da azalan olayların temelde sebebi dünyamızın küresel olmasıdır. Yani size soruda ekvatordan kutuplara doğru diye bir cümleyi başlattıysa arkadaşlar bilin ki onun sebebi dünyanın e, arkadaşlar şeklinin sonucudur. Sadece e, çekim ifadesi kullanırsa geoid ama bunun dışındaki bütün kalan her şey dünyanın küresel şekline gidecek, tamam mı arkadaşlar? Mesela kutuplara doğru paralel boyu kısaldı dedim. Kutuplara doğru gölge boyu uzadı dedim. Kutuplara doğru denizlerin tuzluk oranı azaldı dedim. Hepsi arkadaşlar dünyanın küresel şekli. Gelin sorulara geçelim. Birinci soruyla başlıyorum. Bir de demiş ki gençler, dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine özgü şekline geoid adı verilmektedir. Dünyanın bu şekle sahip olmasının sonuçları arasında verilenlerden hangileri gösterilebilir demiş. Arkadaşlar ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından daha uzun olması. Bakın çap ifadesini kullandı. Yarıçap. Dolayısıyla bir var arkadaşlar. Ekvatorda yer çekim kuvvetinin kutuplara doğru gidildikçe artması. Zaten çekimi de söyledik arkadaşlar üçte. Dolayısıyla bir ve iki olacak. Cevabımız da tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar C şıkkı olacak. Peki güneş ışınlarının yalnızca dönenceler arasında kalan noktalara dik açıyla gelmesi bu e, eksen eğikliğinin yirmi üç yirmi yedi olması ile alakalı e, arkadaşlar bilginiz olsun. O yüzden cevabımız bir C diyoruz. Geçelim iki nolu soruya.
Arkadaşlar ikide ne diyor bakalım. Yer küre geoid şekilde değil de küre şeklinde oluşmuş olsaydı aşağıdaki durumların hangisinin gerçekleşmesi beklenirdi diyor. Yani dünyanın geoid şekli olmasaydı demek istiyor arkadaşlar. O zaman benim geoidle ilgili hatırlarsanız ne vardı? Çap, çevre bir de çekim vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla bu üçü ortadan kalkardı, yani eşitlenirdi. Peki bakalım. Sıcaklık ortalamasının dünyanın her yerinde aynı olması, böyle bir şey yok. Kuzey yarımkürede kış mevsiminin daha uzun yaşanması geçtim. Yer çekimi kuvvetin, kuvvetinin dünyanın her yerinde aynı değerde olması. Evet, bakın çekim. Bizim şifremiz neydi? Çap, çevre, çekim. O zaman yer çekimi ifadesini bulduk. Hemen dünyanın geoid şekliyle ilişkilendirdik. Gerçekten de dünya e, geoid olmasaydı arkadaşlar yer çekimi dünyanın her yerinde ne olacaktı? Aynı olacaktı. Cevap iki C diyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda yirmi üç Eylül tarihinde öğlen vakti iki farklı noktada yatık düzlemede yerleştirilmiş eşit boyuttaki cisimlerin, e, cisimlere ait gölge uzunlukları verilmiştir demiş. Buna göre bu noktalar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Arkadaşlar yirmi üç Eylül'de güneş ışınları hatırlarsanız ekvatora dik açıyla geliyor. Dolayısıyla bugün e, bir cismin gölgesi ne kadar kısa olursa orası ekvatora o kadar yakın olur. Yani benim şu birinci noktam gençler, bakın gölge daha kısa. Yani bu ekvatora nedir arkadaşlar? Yakın. Neye göre? İki nolu bölgeye göre. Şimdi bir numaralı nokta ekvatora daha yakındır demiş. Doğru, biz bu arada ulaşılamaz arıyoruz. iki numaralı noktada çizgisel hız daha fazladır. Arkadaşlar iki numaralı bölge ekvatora daha uzak değil mi? Peki ekvator uzak olan bir noktada çizgisel hız nasıl daha fazla olabilir ki? Olamaz. Çizgisel hız dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıdır. Ee, yaklaşık ekvatorda bin altı yüz yetmiş kilometre bir hız vardı. Bu hız kutuba doğru gidildikçe ne yapıyordu arkadaşlar? Azalıyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla bu ifade yanlış, cevabımız B diyoruz. Arkadaşlar peki C niye doğru? Bir numaralı noktada grup ve tam süresi daha kısadır. Yani güneşin batımı ve doğumunu kastediyor. Ekvatora yaklaştıkça dünya hızlı döndüğü için bu süreler kısalıyor gençler. D'de bir numaralı noktanın üzerinde bulunduğu paralelin boyu daha uzundur. Evet, çünkü ekvatora daha yakın. Paraleller ekvatora yaklaştıkça ne yapıyordu? Hani boyları daha uzun da hatırlarsanız arkadaşlar. Kutba doğru kısalıyordu. iki numaralı noktada iki meridyen arası uzaklık daha azdır. Çünkü kutba daha yakın arkadaşlar. Evet, geldik dört nolu soruya. Şimdi gençler dördüncü sorumuzda ne diyor? Paraleller arasındaki evet, paraleller arasındaki mesafe her yerde yüz on bir kilometre iken meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara gidildikçe daralır. Kutup noktalarında meridyenler arasındaki mesafe sıfırlanır demiş. Doğru arkadaşlar. Yani dünyamızın şeklinden dolayı şimdi meridyenleri çizdiğinizde meridyenler kutupta birleştiği için aralarındaki şu mesafe giderek daralıyordu. Onu kastediyor.
Buna göre demiş yukarıdaki numaralandırılmış bölgelerin iz düşüm alanlarının büyüklük sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar bu durumda siz ekvatora yakın bir yerdeyseniz daha büyük bir alana sahipsiniz. Kutba yakın bir yerdeyseniz daha küçük bir alana sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla yüz ölçüm bakımından büyüklüğünü baktığımızda gençler ekvatora en yakın merkez burada. Bakın on yirmi demiş. Yani iki nolu merkez ekvatora çok yakın. Bu da on yirmi diyor. Yani biri güneyde biri kuzeyde. iki nolu yer güneyde, dört e, kuzeyde. Ama ikisi de ekvatora eşit uzaklıkta gençler. Dolayısıyla mesafeler aynı olacak. Şu iki ile dördün gençler. Peki iki dört eşittir. Tamam mı? Bakın iki dört eşittir olacak. Ee, sonra üç numaralı merkez var. on beş yirmi beş ekvatora biraz daha yakın. Ama e, arkadaşlar ikinci sırada yer alıyor. Daha doğrusu şunlar eşit olduğu için üçüncü sırada yer alıyor. Birisi bakın elli altmış kuzeyde ama kutba oldukça yakın. Şu alan daralıyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla cevabımız ne diyoruz? A diyoruz arkadaşlar. Peki geçtik arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza gençler. Meridyen arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Buna göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinin bulunduğu paralel üzerinde iki meridyen arası uzaklık daha kısadır diyor. O zaman e, zaten bilgiyi veriyor arkadaşlar. Kutuplara doğru gidildikçe azalıyormuş. Türkiye'nin de güneyinden kuzeyine giderseniz kutba doğru gidersiniz. Ne kadar kuzeydeki bir merkezi seçerseniz meridyenler arası uzaklık orada en kısa olacaktır. Cevabımız en kuzeydeki bir numaralı merkez olacaktır. Yani A şıkkı arkadaşlar. Geldik gençler Altınoğlu soruya. Paralellerin boyu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kısalmaktadır. Bunu söylüyoruz zaten. Dünyamızın küresel şekli bakın en büyük paralel ekvatordu. Sonraki paraleller giderek ne yapıyordu? Arkadaşlar kısalıyordu hatırlarsanız. Bu durumun temel nedeni nedir demiş. Tabii ki temel neden gençler dünyamızın şekli olacak. Hangi şekli gençler? Tabii ki dünyanın küresel şekli olacak arkadaşlar, tamam mı? Geoid olmayacak. Geoid çap, çevre, çekimde. Onu unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Cevabımız D diyoruz. Geldik gençler yedi nolu soruya. Demiş ki bir dağ yamacında karların erimeden yerde kalmaya başladığı sınıra kalıcı kar sınırı denilmektedir. Bu sınır enlem derecesine göre farklılık göstermektedir. Arkadaşlar kutba doğru giderseniz kalıcı kar sınırı deniz seviyesine yaklaşıyordu. Unutmayın bunu. Buna göre yukarıdaki kalıcı kar sınırı gösterilen dağlar ile ilgili olarak ifadelerden hangisi söylenemez diyor gençler. Şimdi bir de B dağının bulunduğu yerin, yani şurayı diyor, sıcaklık ortalaması diğerlerine göre daha düşüktür. Çünkü karlar neredeyse deniz seviyesine inmiş gençler. Bakın beş yüz metreye. Yani bu ifade doğru. Bir kere biri doğru olduğu için elememiz lazım. Söylenemez arıyoruz. Ee, ikide ise A, B, C dağlarının üçü de aynı yarımkürede yer almaktadır. Arkadaşlar aynı yarımkürede değil. Neyi? Neden? Bakın şöyle geliyor burada. Yani bir dağın güneyi ile kuzey arasındaki kalıcı kar sınırı biri aşağıda biri yukarıda ise farklı yarımkürelerdedir. Mesela bununla bunun gidiş yönü aynı ama bakın bu farklı. Yani C atıyorum kuzey yarımkürede ise, yani şu an bilemiyoruz. Yani Güney kuzey yazmadıkları için bilemiyoruz arkadaşlar. Dağların hani burası güney burası kuzey olsa yarım küre bilirsiniz ama şu an yazmadıkları için bilemiyoruz ama atıyorum bura kuzeyde ise bu ikisi güneyde olacak ya da tam tersi olacak arkadaşlar. O zaman A dağı kuzey yarımkürede ise C dağı güney yarımkürededir. Zaten A ile C'nin farklı yarımkürelerde olduğunu zaten söyledik arkadaşlar. Değil mi? O zaman bu ifade de doğru. Yanlışı sorduğu için arkadaşlar cevabımız yedinin cevabı sadece iki oluyor. Yani B şıkkı oluyor gençler. Evet gençler, geldik sekizinci sorumuza. Dünya kutup noktalarından basık, ekvatordan şişkin, kendine özgü bir şekle sahiptir. Zaten biz bu şekli ne diyorduk arkadaşlar? Geoid diyorduk. Geoid'in aklınızda kaldığını düşünüyorum artık. Çap dediniz, çevre dediniz ve çekim dediniz. Bu ifadeleri duyarsanız dünyanın geoid şekli aklımıza gelecek gençler. Peki bu durum aşağıdaki verilenlerden hangisinin nedeni olarak gösterilebilir? Şimdi gece gündüz süresinin yıl içerisinde farklılık göstermesi bu dünyamızın eksen eğikliğiyle yani yıllık hareketiyle alakalı. Gece ve gündüzün düzenli bir şekilde birbirini izlemesi dünyanın günlük hareketi. Yer kürenin güneş etrafındaki hareketini üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlaması yıllık hareket. Yer çekimi arkadaşlar bakın yer çekimini bulduk ve bizim üç Ç'den bir tanesini bulduk arkadaşlar, tamam mı? Dolayısıyla cevabımız Denizli. Yer çekimi kuvvetinin yer kürenin değişik yerlerinde farklılık göstermesi. Zaten bunun sebebi dünyanın geoid şekliydi. Ben kutba gidersem ne oluyordu arkadaşlar? Yer çekimi kuvveti artıyordu kutuplar basık olduğu için. E'de ne diyor gençler? Güneş ışınlarının yere düşme açısının gün içinde değişiklik göstermesi. Bu da dünyanın günlük hareketidir. Cevabımız tekrar söylüyorum D diyoruz arkadaşlar. Geldik dokuz doğulu soruya arkadaşlar. Bir gözlemci güneşin doğuş ve batış anını gözlemlemek istemektedir. Bu gözlemci haritada verilen yerlerin hangisine giderse daha uzun bir gözlem yapma imkanı bulur demiş. Bu arada arkadaşlar güneşin doğuşuna e, sorularda tan deniyor arkadaşlar. Ya da şafak vakti de denebiliyor gençler. Şafak ya da denebiliyor, tamam mı? Batışını ise arkadaşlar genelde grup vakti deniyor. Haberiniz olsun. Sorularda karşınıza gelirse şaşırmayın arkadaşlar. Peki ben bu süreleri uzun izlemek istersem şöyle ekvator çizelim biz. Ee, daha uzun bir gözlem yapmak istersem kutba doğru gideceğim arkadaşlar. Yani cevabımız e, kutba en uzak olan, özür dilerim ekvator en uzak olan merkez, yani bir numaralı merkez olacak. Cevabımız o yüzden A diyoruz arkadaşlar. Geldik gençler onuncu sorumuza. Peki onda ne diyor? Dünya haritasının numaralandırılmış denizlerin tuzluk oranlarının az olandan çok olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar her zaman ekvator çizmenizi istiyorum böyle sorularda.
Ekvatora bir merkez ne kadar uzaksa tuzluk o kadar azdı. Şimdi az olan dediği için arkadaşlar bir numaralı denizimiz Kuzey Denizi, iki numaralı deniz Akdeniz ve Kızıldeniz. Yani bir, iki, üç şeklinde sıralanacak arkadaşlar. Ekvatora yakınsa daha tuzlu oluyor. Çünkü daha fazla sıcaklığı sahip olduğu için daha fazla tuzluk oranına da sahip oluyor. Cevap Adana. Ve arkadaşlar geldik son sorumuza. Gençler son sorumuzda ne diyor? Deniz ve okyanusların tuzluk oranı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmaktadır. Konuştuk zaten. Bu durumun temel nedeni hangisidir demiş. Gençler ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen olayların sebebi dünyanın bir kere kesinlikle neydi? Şekliydi. Sadece geoid e, şekli yer çekimini etkiliyordu. Bunun dışındaki e, arkadaşlar her şey, yani kutuplara gidildikçe değişen her şey e, yer çekimi hariç dünyanın küresel şekliyle alakalı olacak. Peki bakalım e, ne diyor? Beslendikleri akarsuların farklı olması, çevresindeki kayaç yapılarının farklı olması, kutuplara yaklaştıkça yağış miktarının artış göstermesi, bunlar alakası yok. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamasının azalması. Zaten şu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ifadesini duyduğunuzda her zaman arkadaşlar dünyanın şekli aklınıza gelecek, tamam. Bu sizin ipucunuz, şifreniz olabilir. E, kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor ve sıcaklık ortalaması azalıyor. Bu da denizlerin tuzluk oranını etkiliyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D diyoruz. Evet sevgili gençler. üç nolu M E B kazanım testinde çözmüş olduk. Umarım on birde on bir yapmışsınızdır. Hepinize başarılar diliyorum. Coğrafya kaderdir diyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.